Zorlu mücadele bugün iki takım da profesyonel futbolculardan kurulu ancak sadece biri kazandı. Cafe İnn takımı oldu ve maçın yıldızlarından kanadın usta ismi Romedal Kadir İlhan Ege var yanımızda. İlhan, muhteşem mücadele, güzel asistlerin, tehlikeli ortaların, bir de tekniğin. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle galibiyetten ötürü arkadaşlarıma teşekkür ederim. Ee, güzel bir galibiyet serisi yakalamıştık. Bugün de bunu devam ettirmek istiyorduk. Neticede öyle zincire bir halka daha ekledik. Bu galibiyeti bu mübarek Ramazan üç aylarda ondan sonra tüm sofist kardeşlerimize gönderiyorum. Allah'ın izniyle yolumuza devam ediyoruz. İnşallah e, playoff'u zorlayacağız. E, RakipBul'a böyle organizasyonlar yaptığı için ona teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ondan sonra e, şükranlarımızı bildiriyoruz.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. İddaa rakipleri izlemekte.
Teşekkür ederim. İyi, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok sağ olun.